Değerli arkadaşlar, merhaba. Savunma sanayinde yeni işe başlayan çalışanlara yönelik hazırlamış olduğumuz oryantasyon programının bu bölümünde savunma sanayinin özelliklerinden bahsedeceğim sizlere. Önce kendimi tanıtayım. Kürşat Akpınar ismim. Savunma Sanayi Akademi'de eğitim gelişim programları ve teknoloji direktörü olarak görev yapıyorum. Bilkent Üniversitesi Fizik Bölümünden lisans derecesine sahibim. Yurt içi ve yurt dışında çeşitli savunma, eğitim, güvenlik, teknoloji ve e-devlet dönüşüm projelerinde çalıştım. Aynı zamanda Bilkent Üniversitesi Tarih Bölümünde yüksek lisans derecem var ve Uluslararası Sistem Mühendisliği Konseyi INCOSE'nin yürütmüş olduğu Certified Systems Engineering Professional yani CSEP sertifikasyonuna sahibim. Dediğim gibi 4,5 yıldır Savunma Sanayi Akademi'de çalışmaktayım.